Senaryosu yok.
Santrfor'u kim arkadaşlar?
<laughs> Yok ki.
Şu an Eren.
<laughs>
Şimdi aynı şey
Galatasaray'ın santrforu kim abi?
Yok ki.
İşte o
Galatasaray'a şimdi ilk ihtiyaç Yasin ve Bruma gibi iki adamın olduğu kanada mı? Semih, efendim Ahmet, Hakan Balta, Koray Günter iyileşti. Elinde iyisi kötüsü neyse bir de şey var hala.
Secu.
Şeycu var o zaman.
Trabzon'la gidiyor.
O zaman daha transferin başında.
Hı hı. Evet, o zaman doğru.
Sen ne ararsın önce? Ve de şeyin çok kısıtlı, UEFA tarafından kısıtlanmış.
Golcü. Aynen.
Boğazına basıyor harcadığın kuruşa bakan bir UEFA varken senin ya bir tane ya iki tane transfer yapma hakkın varken bir numaralı şeyi nerede kullanırsın?
hakkını.
Hakkını. Yok, böyle bir şey yok. Çünkü Galatasaray'da futbol yönetilmiyor. Özbek kardeşler, Alp'in oraya getirdiği kukla, Levent Nazifoğlu, yanında Ayhan Akman, Riekerink. Kim yapacak takımın mimarisini kim? Futbol mimarisini kim biliyor burada? Alp ortada değil, hayalet. Bir var bir yok, var mısın yok musun diyorum, çıkıp konuşmuyor. Ona bile cevap vermiyor. Yokum demek cesaretini dahi gösteremiyor Alp. Şu anda yok.
Artık yok mu?
Gene gitmiş, belli değil. Yarın dönebilir. Ben böyle dedim ya, dönebilir varım diye. Öyle yaptı çünkü.
Evet, Alp Yalman artık yok.
Bana telefon etti, yokum dedi. Ben de onun lafına göre Alp yok diye yazdım. Gitti Dursun Özbek'in yanında Kopenhagen'de poz verdi. Şimdi gene ben Alp artık yok diyorum. Gene yarın çıkar gider Galatasaray antrenmanında Dursun'un yanında oturur. Belli değil ne yapacak.